Sayın Mustafa Işık, Gürsu Belediye Başkanı, on beş Temmuz Demokrasi Ödülü.
Evet, sayın milletvekillerim, çok değerli sefirim, çok değerli misafirler. Ben de hepinizi sevgi, saygı, Cenab-ı Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugün bizleri burada buluşturan, bizlerin birlik beraberliğine destek sunan Seyfullah Bey'e de teşekkür ediyorum. Bizlerin gençliğinde Seyfullah Bey'in programlarıyla büyüdük. Buradan da bir şey itiraf etmek istiyorum. Ee, sizlerden ciddi anlamda Allah razı olsun. Anadolu'nun birçok yerinde o dünya ülkelerinin güzel yerlerini göremeyen insanlara sizler bu güzelliği yaşattınız. Özlem olarak da içimde hep ukde kalmıştır. Hazır burada fırsatken onu da söyleyeyim. Hep o ülkelerin yöresel kıyafetlerini güzel güzel giyiyordunuz ya. İnanın bizler de bunu özlemle sizler de biz de izliyorduk. Hep biz de inşallah bir gün oralara gidip o kıyafetleri giyeriz mantığıyla büyüdük. Ben bugüne kadar yaptığınız programlardan dolayı, birlik beraberliğimize verdiğiniz desteklerden dolayı sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bu ödülü de önce Gürsu halkı adına ve Türk milleti adına alıyorum. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum.